Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. Haziran'ın ilk ikinci haftasındayız. Müşterimiz Nedim abinin ikinci kez işini yapıyoruz. 2 HP pompa, 7 tane 410 watt panelle kurulumumuzu tamamladık. Şu anda saat 5'i geçiyor. İkindiden sonraki bir zaman 34-35 Hz'lerde çalışıyor. Birazdan suyu da gösterelim size. Evet arkadaşlar, Nedim abinin uygulamasını Malatya'da İslim Damı diye bilinen kulübenin üzerine yaptık. Özel bir tasarım üzerine yapıldı. Şu anda suda ne yapıyor onu da bir görelim. Su az ileride. Yayını kesmeyelim. Akşamüstü 5 gibi. 2 saat sonra güneş batacak. Şu anda 35 Hz'lerde çalışıyoruz. 63'lük boruyla şu anda suyumuz da burada akıyor.
Bilmem yukarıda. Buraya yapmışız evin yanına. Ama yine ev şey yapmamış.
Evet. 35 Hz'de akşamüstü hava bulutlu, güneş puslu. Şu anda 63'lük boruyu doldurarak atıyor. 2 beygir pompamız. Abi hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Allah utandırmasın, bereketli olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ettik. Elinize sağlık abi.
Evet, tekrar bizi tercih ettiğiniz için sağ olun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun.
Emeğinize Allah bu şey göstermesin.
Eyvallah.
Elinize koluna sağlık abi.
Allah razı olsun, sağ olun. Teşekkürler.
Güneş tekrar çerçevesinde şöyle göster.
35 Hz. Evet, bulutlu güneşte 35 Hz'de böyle su alıyoruz.
Bir sistem güzel.
2 beygir.
Yani bunu şimdi burayı çeviren bizim imamın şeyi söylenti. Bizim evde cami imamı var.
Evet. Onu bahçeye sulamışsın.
Ay maşallah.
Bunu buraya birkaç tane taş sebze ekmiş.
Canından bitmez.
Öyle.
Nasibimizden sağlık güzel olur abi.
Aynen. O güneş şey oldu mu kendi atırı.
Oy akşamlar akşamlar, yine geldi akşamlar. Evli evine gider bağlar gazeli. Gariplerde akşamlar avşar güzeli. Yar beni beni sar beni beni, yar değil misin? Beni bu sevdaya salan sen değil misin? Yar beni beni sar beni beni, yeşil yapraklar.
Saramazsam sarsın seni kara topraklar.